Evet gençler, şu an Mustafa Kemal Paşa'dayız ve bugün 19 Ekim 2023 Perşembe günü. Bugün bir Kemalpaşa turu yapacağım. Ama size öncelikle dün yaşadığım bir olayı anlatmak istiyorum. Şu karşıda gördüğünüz yeni Mustafa Kemal Paşa'nın kültür merkezi. İçinde basketbol salonları, işte nikah salonları falan var şu karşıda. Ayrıca de belediyenin ek binası olarak görev yapıyor. Dün buraya girdim. Girişte güvenlik vardı. Dedim abim gezebilir miyim? Tabii dedi, gez dedi. O ara ben de kamerayı çıkarttım. Birkaç video çektim. Bir baktım ileriden 3 tane motosikletli güvenlik görevlisi üzerime doğru geliyor. Bana dediler ki dur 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 dur. Neyse durdum. Sonra ne yapıyorsun sen burada dedim. Geziyorum dedim. İşte burası yasak dedi. Dedim neden yasak dedim. Burası benim Kemalpaşa'nın bir yerleşkesi değil mi? Evet dedi. Dedim burası özel mülk değil mi dedim. Niye yasak olsun? İşte fotoğraf çekmek yasak dedi. Ya dedim o zaman dedim fotoğraf çekmek yasaksa buradaki görüntüleri dedim. Yani burada resimlerini broşür halinde göndermişsiniz dedim yani. Benim şu an dedim evimde kapının altına atılmış buranın broşürleri. O zaman dedim onları da göndermeyin dedim. Sonra o güvenlik görevlisi bir yeri aradı. İşte o güvenlik müdürü mü neymiş? Amirim diyor yakaladım diyor. Dedim sen neyi yakalıyorsun ya dedim. Yani dedim sen hırsız mı yakalıyorsun dedim. Dedim silmiyorum dedim görüntü. Dedim çağırın polis dedim gelsin. Polis dedim gelsin. Yok abi diyor polisi karıştırmayalım diyor. Sonra müdürü geldi oranın. Buyur dedim. Ya dedi böyle böyle dedi burası açılmadı. Ya dedim abi. Ya dedim benim buraya çekmemin dedim yani ne sakıncası var dedim. Burası yani devletin kurumu değil mi dedim. Sonra işte dedim güvenlik dedim bana böyle böyle işte yok yakaladık makaladık dedim yani hırsız mı yakalıyorsunuz dedim yani burada dedim. Ben dedim 40 yıllık Kemalpaşalıyım dedim yani. Sonra yok işte güvenlik görevlisi yanlış anlamış. İşte özür dileriz gelin bir kahve içelim falan filan. Dedim vallahi dedim burası dedim güzel.
Allah dedim memleketi hayırlı etsin. Bastım gittim. Yani belediyecilik oynuyor bazıları. Yani önümüzde seçimler var. Oy toplamak için milletin peşinde koşarlar. Sonra da böyle yani artistik yaparlar. Yani böyle çok saçma sapan şeyler yani. Çok moralim bozuldu. Yani kimin malını kimden saklıyor? Sanki babasının yeri yani burası. Sokma, girme, çekme. Yani önümüzde seçimler var. O zaman peşimize koşarlar yani açıkçası. Görüşürüz. Evet, burası Adnan Menderes Meydanı. Çoğunlukla kalabalık olur. Özellikle yazın. Şu karşıda konserler olur belediyenin önünde. Şöyle bir ufaktan bir turlayalım. Sonra yolun karşısına geçip köprü başına doğru devam edelim. Sosyete Şenol abimizin tostçu dükkanı var sol tarafta. Sağda yılların eskitemediği mağaza Sontaş. İleride çivici var. Çivici de yıllardan beri var. Burada meraklı tostçu abimiz var. Meraklı tostçu Altan abimiz. Onun da dükkanı eskidir. Evet, sağdan sağdan her an biri fırlayabilir. Çünkü bugün Perşembe. Temkinli gitmekte yarar var. Evet, köprü başına doğru ilerliyoruz. Balık pazarı var. Bir balık pazarına gideriz. Perşembe günleri orada balık pazarı kuruluyor. Evet, karşı tarafa doğru geçiyoruz. Şu abimiz de yol verdi sağ olsun. Evet, şu kısım balık pazarına gidiyor. Yine karşıda solda Lala Şahin Paşa Türbesi. Evet, balık pazarına gitmeden önce eskiden burada Çağlayan Park vardı. Çok canlı bir parktı burası ama şu an yerinde yerler esiyor. Burada hafta sonları canlı müzik olurdu. Şuraya hemen tam şu karşıda stand kuruluyordu. Burada canlı müzik olurdu. Maalesef burası da yıllara yenik düşmüş. Atıl bir vaziyette duruyor. Evet. Şöyle dere boyunun son hali.
Evet, Kirmastı Çayı'nın yakından görünüşü bu. Bu şu kare kare olan yerlerde eskiden biz balık tutardık. Balıklar oralara sıkışırdı. Biz de ellerimizle yakalardık. Bu şekilde karşıda bir yerde Tandoğan Kreş vardı. Kreş vardı. Hemen şu görünen yer Lala Şahin Paşa Türbesi. Karşısı Lala Şahin Mahallesi. Şu yapı belediyenin, bu da yeni yapılmış. Evet, burası kapaklar, regülatör diye geçiyor. Dün iki tane kapak açıktı burada. Şu an kapatmışlar. Bu derenin boyuna da bu düzleştirdikleri yerlere muhtemelen şey yapacaklar, böyle işletmeler yapacaklar. Düzlemişler o yönden. Güzel olmuş. Şu tarafa doğru ilerleyeceğiz şimdi. Köprüden geçeceğiz. Evet, şimdi sağdan gidip Kemal Paşa'mızın köprüsünden geçiyoruz. Şu geçtiğimiz köprü yeni köprü. Bir yanında eski köprü var. Burasını sonradan yaptılar. Normalde Karşıyaka'ya geçen bir tane köprü vardı. Onun yanına hemen bir tane daha yaptılar. Bir de ta benim sol tarafımda, siz şu an göremiyorsunuz. Oraya da bir tane köprü yaptılar. O da kum kamyonları için. Yani burada kum ocağı, mermer ocağı çok fazla. Onlar için oraya yol yaptılar. Bir Karşıyaka'ya doğru gidelim bakalım. Cami lojmanı orası, Hacı Fotocu Camii. Oradan da geçeriz. Onun dar bir arası vardı. Bakın şu görünen yer şu an cami ama daha öncesinde burası hapishaneydi. Şimdi şu dar bir aralık var orada. Oradan geçeceğiz. <laughs> Burası Mustafa Kemal Paşa'nın hapishanesiydi burası. Daha öncesinde. Şurada bir bakkal vardı benim çocukluğumda. Şuradan dar bir alan var. Evet. Yani bu hala da işte benim çocukluğumun, bebekliğimin geçtiği yer burası. Tam bu meydanda. O zamanlar yüksek bir merdiven vardı. Onu değiştirmişler. Tam şu alan benim çocukluğumun geçtiği yer. Tam burası. Şuradan koştururduk, böyle bu aradan geçerdik. 40 sene önce.
Evet, şu ileride sağda Çınaraltı kahvesi var. Ali abinin kahvesi. Şu hemen ileride stadımız var bizim, stadyum. Bir ileride de hapishane vardı. Onu kaldırdılar oradan. Burada hapishane yok. Evet gençler, burası balık pazarına gidiyor. Eskiden balık pazarı tam buradaydı ama ileri almışlar onu. Bir de köprü altından geçerek balık pazarına bir bakalım fiyatlar nasıl. Genelde Kemalpaşa'da hamsi gider. Hamsi seven çoktur burada. Bakalım. Böyle fiyatlara ucundan da olsa bir bakalım.
Abi ne hamsi geldi ama. Olsa bütün balıkçılar kaçtı bana gider. Sardalya 50, hamsi 70.
Evet. Bayağı balık pazarı bayağı uzun. Normalde 3-4 tezgah olurdu. Böyle balıklar. Şöyle bakalım. Genelde 70 lira hamsinin kilosu. Bir dere boyunca inelim bakalım. İnşallah lastiğimiz patlamaz. Şöyle. Bu da lastik patlamazsa hiçbir yerde patlamaz. <laughs> Evet, Kemalpaşa'mızın deresi. Dayım orada fileyle avlıyor. Fileyle balık tutuyor abim. Bu bayağı balık var şu an. Dolu. Yani gerçekten bu kadar balık var mıydı ya burada? Dayımın yanına gidelim bakalım.
Selamünaleyküm abi, balık ola. Çıkıyor mu abi? Çıkıyor mu?
Yok da.
Baya balık var abi, şuraya bakar mısın ya, dolu.
Doğru be ya.
Vallahi. Evet, şu an Balıkesir yol ayrımına girdim. <clears throat> Sağ tarafta yem fabrikası var. Orası yani 30 seneden beri aynı değişmedi yem fabrikası. Şimdi buradan tam yolu tamamladığımız zaman, yani yola çıktığımız zaman Kavaklı yönüne gideceğiz. Yani Tat Kavaklı yönüne gideceğiz. Orada Opet var. Opet'te çay keyfinden sonra aynı rotayı takip edip geri döneceğim. Evet, yol işçileri burada mola vermişler.
Tamam abi.
Evet, bir hız denemesi yapalım. Şu an 31, 32, yani 37'yi geçemedim. Şu an yine de geçemeyeceğim gibi geliyor. Yani bu bisikletin son sürati 37. Karşıda düğün salonu var orada ama onun bahçesinde Kız Kulesi var. Bakın şu an gözüküyor. Yunus düğün salonu var orada. Yunus düğün salonu. Bahçesinde Kız Kulesi var. Çayımı hazırladım. Çayımı içeceğim. Buradan sonra da geri dönüş var. Evet, geri dönmek için Kavaklı Çatırı'ndan gireceğim. Buradan bu köprü üzerinden öbür tarafa. Şu an o Kavaklı geçidinden geçtim. İleride sola tabelalar var. Karacabey, Bursa, İstanbul. Şöyle dikkatli bir şekilde.
Evet, geçtim. Evet, Kemalpaşa turumuz bitti. Şu an eve doğru ilerliyorum. Şöyle son bir tekrardan, gerçi geçtik buradan ama. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.